Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı. Halk yiyip gak diyenlere gecemizi gündüzümüze karıştırıp inancımızı daha çok artıranlara tekrar geçmiş olsun. Şu an içinde bulundukları durum zaten çok acı.
İstiyorum. Söyle bana. İçeride misin?
Helal lan Cem.
Run. Run.
Sizlerden ricamız aynı ilgi ve heyecanı kaybetmemeleri için bu filmin sonunu yakınlarınıza anlatmamanız.
Aslında rengi karazif, cash için dolu parazit. Sana kim taparsa yapacaksa kadiş ve maksimum beyin gerek, kapatamaz ki kanabis. Para hırsına sat arkadaşını dostunu, kanadını kolunu yoldu yoksulun. Yoksulluk ve yol çok uzun, sanıyor ki para çözebilir her sorunu. Ah, sen hiçbir şeysin, sadece kölesi bu nefsi keyfin. Boz kafa içinde yoksa beynin, basit farelerle corporation aya. Düştü porsiyon tabağıma, onlar veriyor pozisyonu sana. İblis beyne morfiyum damara, yalan bütün dostluğu sanki Obama. Zombiler çıkar güneş batınca, sokakta business köşe başımda. Hayaller içinde money kafanda, kurşunu yedin on sekiz yaşımda. Kaldı kafan içinde filmin, kolunda şırınga bitirdi pilini. Körükledi haset içindekini, pis boğaz bir mahluk oldum dök içini. Come on. Yüksekten düşer düşer ağlamaz. İçinde ne varsa çıksın dışa. Peşinde dolaş dolaş anlamaz. İnsanlar döner dünyayı boşa. Yüksekten düşer düşer ağlamaz. İçinde ne varsa çıksın dışa. Peşinde dolaş dolaş anlamaz. İnsanlar döner dünyayı boşa.
Ben delikanlıya delikanlılık yaparım. Senin gibisine değil.
Mapusta doğmaz güneş azizim. Dışarıda gangsta gülerken iyiydin. Sanıyordun her şeyin mükemmeliydin. Düşmeden önce bir düşünmeliydin. Herkesin aslında var bir yarası. Parası pulu günah dolu kafası, kiminin karası konu. Yüzünün karası sonu boru motherfucker. Her çaba yolu bir başarı bulur ah yeah. Yaslan aslan.
Mage dön mage dön mage işaretli dön. Dön dön.
Öldü, mage dön, mage
Dön.
Hemen mage içinde. Çekemedi C C'sini.
Devam et.
Öldü. Hemen önünde. Hemen önünde.
Attı onu hemen.
Alacağım.
Kaldıramadı hala.
Geldi onu aldım.
Yat lan aşağı.
Tamam, hello
Aşağı yat.
Gibi kan içtik, yaşadık, alıştık araba para ve kadına bosuna moruko artistik yazarım adımı yıldızlara. Kapımız kapalı hırsızlara. seksene inenin adımız doksana çıkmışsa da yüksekten düşer düşer ağlamaz.